Gizemli Müzik Kutusu. Küçük bir kasabada yaşayan Elif, müziği çok seven bir kızdır. Her gün okuldan döndüğünde odasındaki eski müzik kutusunu açar ve melodilerin keyfini çıkarır. Fakat bir gün müzik kutusunun içinde gizemli bir harita bulur. Haritada Elif'in yaşadığı kasabanın bilinmeyen bir yerini gösteren bir işaret vardır. Merakla bu yeri bulmaya karar verir. Arkadaşlarıyla buluşur ve haritanın sırrını çözmek için yola çıkarlar. Elif ve arkadaşları haritanın gösterdiği yere giderler. Orada eski bir kütüphane bulurlar. Kütüphanenin içinde yüzyıllar öncesine ait eski kitaplar ve gizemli sembollerle dolu bir oda vardır. Elif müzik kutusunu kütüphanede çalmaya başlar. Müzik çalarken duvardaki semboller parlamaya başlar ve odanın ortasında gizli bir kapı açılır. Gizli kapının arkasında çok eski bir piyano ve üzerindeki notalarla dolu bir defter bulurlar. Bu notaların kasabanın eski melodilerini içerdiğini fark ederler. Elif ve arkadaşları defterdeki notaları çalmaya başlarlar. Notalar çalındıkça kasabanın her yerinden insanlar müziği duymaya başlar ve mutlu olurlar. Müzik kasabadaki herkesin ruhunu aydınlatır. İnsanlar aradığı sevgi ve dostluk bağlarını güçlendirir. Herkes melodilerin gücüne hayran kalır. Elif müziğin sadece eğlence olmadığını, aynı zamanda insanları bir araya getiren güçlü bir bağ olduğunu anlar. Müzik sayesinde kasaba daha huzurlu ve mutlu bir yer haline gelir. Elif bu maceradan sonra müziğin insanları iyileştirebileceğini ve onları birleştirebileceğini öğrenir. Artık müzik kutusunu her açtığında kasabanın huzurunu hatırlar.
Elif ve arkadaşları müzik kutusunun sırrını çözdükleri için mutludur. Gizemli kutu sayesinde kasabanın kalbinde müzik hiç bitmeyecek bir şekilde yankılanır.